Herkese merhaba. Sabah akşama kavuşturmak videolarından birinde daha birlikteyiz. Bugün arızalı bir saç düzleştiricisini sökümünü göreceğiz. Sonra arızasını tespit edip bunun onarımını yapacağız. Arızasının nereden kaynaklandığını tespit edeceğiz. Arkadaşlar rezistansı ve diğer aksamları göstergesi, butonları, düğmeleri çalışıyor. Burada bir temassızlık olduğunu biz tespit ettik sökmeden yaptığımız kontrollerde. Bu temassızlığını sökümüyle birlikte göreceğiz. Bu tip makinelerin hepsi aynı sistemde çalışıp şekilleri farklı ve ısıtma güçleri farklıdır. Bunların hepsinde arkadaşlar iki parça bir vida vasıtasıyla tutturulmuş ve yaylı bir mekanizma burada vardır. Bu şekilde açılıp kapanıyor. Sökümünde de bu ikisinin birleştiği yerdeki vidanın kapaklarını öncelikle çıkaracağız. İnce uçlu bir saatçi tornavidası veya biz gibi bir aletle çıkarabiliriz. Bazı modellerde iki tarafında da bu şekilde kapakçık var. Vida bu şekilde içeride somunu da var. Bunda olduğu gibi birinde kapakçık var. Diğeri kapakçık değil, somunla birlikte civatanın somunuyla bir bütünleşik plastik bir parça. Buna dikkat edersek kırmayız arkadaşlar. Civatanın somun kısmı kapakla birlikte tek bir parça halinde. Bunu söktüğümüzde buradan iki parça ayrılabiliyor. Tüm modellerde buradaki halkayı geri ittirerek çıkarıyoruz. Burada bir veya iki tane vidası oluyor. Bunu söküyoruz. Buradaki kapağı çıkardık. Elektrik sistemi burada arkadaşlar. Sonsuz dönüye sahip. Burada bir temassızlık var. Bunu gidereceğiz. Sökümüne devam edelim arkadaşlar.
İki parçaya ayırdık. Yay sistemi bu. Buradaki rezistansa ve buradaki rezistansa giden kablolar var. Şimdi bunları sökümünü görelim. Bunları sökelim. Burada arkadaşlar çatal başlı vida kullanılmış. Kapağını çıkardığımız zaman burada rezistansları ve göstergelerini kontrol eden, işlevselliğini sağlayan elektronik kartı var. Bu da rezistansı. Rezistanslardan bir tanesi bu şekilde yay sistemiyle hareketlilik kazandırılmış. Bunda yapabilecek arızalar arkadaşlar, elektronik devrelerden herhangi bir tanesinde bir elektronik devre elemanı arıza yapabilir. Bu çok nadiren karşılaşılan bir durum. Buradaki rezistans arıza yapabilir. Karşısında da var. Bunu da şimdi söküp göreceğiz. Veya arkadaşlar bunda olduğu gibi kabloda çok aşırı kullanımdan dolayı zamanla kopmalar, kısa devreler oluşup da elektrik gelmesi aksayabilir ve çalışmasını önleyebilir. Burayı gördük arkadaşlar. Şimdi diğer parçamızı sökelim. Arkadaşlar burada da güç kartı var. Buradaki kart düğmelerin ve göstergenin kontrol kartıydı. Burada da güç kontrol kartı var. Burada arkadaşlar rezistanslara ve buradaki karta elektrik gönderen parça. Arkadaşlar bu da diğer rezistans. Teki hareketli olmak üzere iki adet rezistans var. Güç kartı var. Ve burada da arkadaşlar gösterge paneline ve düğmelerinin kontrol kartı var. Sökülmesi bu kadar. Arızalarını konuştuk. Şimdi buradaki temassızlığı giderelim.
Arkadaşlar sökümünü gördük. Şimdi temassızlığı gidereceğiz. Arkadaşlar sistem nötr ve faz, arkadaşlar nötr ve faz kablo içerisinden gelmeyi mütakip. Bir ucu ortada normal jacklar gibi, bir de şuradaki halkada. Bunda karşılığı burada var. Bunlar temas etmiyor. Hemen bu içerideki uçların birazcık eğimini artıracağız. Şimdi arkadaşlar emin olmak için kablonun kontrolünü, sağlamlık testini yapacağız. Multimetremizi test konumuna aldık. Kısa devre konumu. Uçlarını kontrol ediyoruz. Ortadaki uç.
Kablomuz da sağlam. Arkadaşlar şimdi söktüğümüz sıranın tersi işlem sırasıyla toplayacağız. Arkadaşlar bütün kabloları kapattım. Vidalarını sıkmadan önce açıkta kablo olmadığına ve bir yere temas etmediğine emin olarak deniyorum. Fişimi taktım. Açma kapama düğmesini dokundum ve çalışmaya başladı. Şimdi arkadaşlar toplamaya devam ediyorum. Bugünkü videomuzda saç düzleştiricisinin sökümünü gördük. Arızaların neler olabileceğini konuştuk ve temassızlığını gidererek kullanıma hazır hale getirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.